Günümüzde pek kullanılmayan çamaşır makinelerinin merdane kısımlarında çıkrık kolu çevrilerek kıyafetler iki merdane arasında geçiriliyor ve çamaşırların suyu sıkılıyordu. Buna göre merdaneli çamaşır makinesindeki çıkrık ile ilgili hangileri doğrudur? 1. İşin daha kısa sürede yapılmasını sağlayarak enerjiden kazanç elde edilir. Çıkrık basit bir makinedir ve iş ve enerjiden kazanç elde edilmez basit makinelerde. Bu nedenle birinci ifademiz yanlış olacaktır. 2. Çamaşırların merdanede sıkılması, elle sıkılmasına göre daha az kuvvet uygulanmasını sağlar. Çamaşırların merdanede sıkılmasıyla daha az kuvvet uygulayarak bu işi yapabiliriz ve bize iş kolaylığı sağlar bu nedenle. Daha az kuvvet uyguladığımız için de kuvvetten kazanç elde etmiş oluruz. İkinci ifademiz doğrudur. 3. Çevirme kolunun uzun olması kuvvetten kazancı artırır. Kuvvetten kazancın olması için, kuvvet kazancının artması için çevirme kolu daha uzun olmalı ve böylece uygulanan kuvvet de çok daha az olacaktır. Bu nedenle kuvvet kazancımız artmıştır diyebiliriz. Üçüncü ifademiz doğrudur. Cevabımız C olacaktır.